Herkese merhabalar arkadaşlar.
Hello.
Neredeyiz? Atatürk. Ay dur ya, ne karıştırdım ben. Kemerburgaz'dayız.
Evet, Kemerburgaz.
Kemerburgaz kent ormanındayız. Evet, burada ne yapıyor? Bu otlarla ne yapacağız Bilge? Otları sen mi yiyeceksin?
Hayır, yemeyeceğim. Oradaki oğlaklar yiyecek.
Oğlaklar mı yiyecek?
Evet.
Aa, oğlaklara verelim mi? Sen de ye biraz ya. Ben ben yeme.
Hayır.
Hadi bakalım otlar, oğlaklara veriyoruz. Hadi hadi hadi. Evet Bilge, ben çok korkuyorum. Ne yapacağız Bilge?
Bak bak baba.
Ay ben çok korkuyorum. Allah elimi ısırdı. Ay <laughs> şaka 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 şaka.
Baba şaka yapıyorum.
Ya ısırırsa ben çok korkuyorum Bilge.
Allah Allah. Ya ısırmaz bu.
Gel şöyle biraz konuşalım gel. Ya kamerada kamera. Ya Bilge ben çok korkuyorum ama ya.
Ya bir şey olmaz baba ya.
Ya ya korkuyor ya ısırırsa.
Ya ısırmaz baba.
Isırırsa ama.
Abartma abart.
Allah ısırıyor. Allah aa, anam.
Bak yiyor.
Ay, ay çekti. Ben küçüğe vereceğim ya biraz.
Yiyor.
Ben küçüğe vereceğim.
Küçük ama fena.
Neden fena?
Birazcık böyle çekiyor böyle.
Çekiyor mu? Allah.
Az önce kavga ediyorlardı ya.
Ay ay.
Evet, az önce kavga ediyorlardı baba.
Ay. Ay burnunu elledim Bilge, bak ben burnunu elliyorum bak. Ana. Ay. Ay çok korktum.
<laughs> Bak.
Bilge hepsi ay yavaş ya. Hepsini yedi Bilge bunlar. Sen korkuyor musun?
Korkmuyorum.
Gerçekten mi?
Bak.
Sen küçüğü mü daha çok seveceksin, büyüğü mü?
İkisini.
Ben küçüğü çok seviyorum.
Ben de. Al.
Sen de mi?
Al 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 al.
Küçüğü ama büyüğü annesi değil bence, onun kardeşi mi acaba?
Bence kardeşi.
Biraz önce onu tostu gördün mü?
Evet.
Ay. <laughs> Bak bak bak. Ay burnu çok güzel. Bilge çok güzeller.
Başka birisi nerede?
Aa, çok güzel.
Otumuz bittiği yerden alabilirsin.
Otumuz bitti Bilge. Ne yapacağız? Beraber ot toplamaya gidelim mi Bilge?
Burada var.
Ama orada var da beraber ot toplamaya gidelim mi, ne dersin?
Kalkmayayım mı ben? Yemek yemeyeyim mi? Aç mı kalayım ben? Çık çık çık.
Hadi gel ot toplamaya gidelim. Hadi hadi gel. Hadi gel. Arkadaşlar biz ot toplamaya gidiyoruz. Hadi bizi takip edin.
Bizi, bizi takip edin.
Hadi gelin. Hadi gelin. Koş koş koş. Koş koş koş.
Görüşürüz, sizi almıyoruz. Şaka şaka.
Koş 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 koş. Beraber.
Koş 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 koş.
Dikkatli ol ama düşme.
Koş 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 koş.
Gel bizi takip edin.
Koş koş koş. Bizi takip et.
Takip edin. Biz ot toplamaya gidiyoruz.
Yarış baba, yarış.
Yavaş yarış yapıyoruz hadi. Yakalayacağım seni Bilge. Hey hey hey.
Ben kazandım.
Bravo be Bilge.
O sen ikimize topla.
Hadi otları toplayalım. Gel gel.
Sen ikimize topla.
Gel ikiniz de toplayacağım. Hadi gel. Evet buradan topluyorum. Arkadaşlar en taze otları topluyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar. Hello. İngilizce bilenler yorumlara yazsın değil mi baba?
İngilizce mi? Ne ilgisi var Bilge?
Evet. <laughs> İngilizce bilmiyorum.
Evet bir sürü ot topluyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar, e, kent ormanında ben hamburgeri kendim bitirdim ama orada bir köpek benim e, şey korktu.
Bilge İngilizce öğrenmeye mi karar verdin? Evet Bilge bir sürü ot topladık. Bilge bak.
Bilgeciğim sen birazdan şuradakine binecek misin? Bak orada bir sürü şeyler
Oh.
Binerim.
var.
Ben zaten onu
Onlara
Oo, zıp zıp.
biliyorum arkadaş.
binerken de çekelim, tamam mı?
Hadi Bilge, hadi Bilge.
Hani kartla ilgili video yapıyorduk ya.
Bir sürü ot topladık. <laughs>
Gelin arkadaşlar.
Evet, evet, evet. Koş, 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 koş.
Arkadaşlar.
Koş, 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 koş. Koş, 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 koş.
Aşka, arkadaşlar. Arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Baba.
Otlar, otlar. Hadi beraber otlara, otlara, otlara. Hadi bakalım.
Arkadaşlar geldik.
Evet, biz bir sürü ot topladık yine.
Ver ver ver. ver. Baba sen bana ver.
Evet. Al bakalım.
Arkadaşlar yarım yarım bölüm, bölünüyoruz.
Evet. Hmm, çok tehlikeli.
Sen yeme diyor.
Evet Bilge, hadi verelim.
Baba.
Hadi verelim gel.
Bak çekiyor bu birazcık.
Evet bizde.
Ver onu keçiye ver.
Aa.
<laughs>
Hep büyük yiyor ya. Küçüğe verelim biraz Bilge.
Küçük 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 küçük.
Al küçüğe ver. Küçük biraz daha büyüsün.
Küçük çok tatlı.
Değil mi arkadaşlar?
Evet büyük, çok büyük zaten.
Evet al buna ver. Al bunu ver. Evet arkadaşlar. Nereye geldik biz şu an?
Parkura geldik.
Parkura geldik. Parkura geldik. Bilge ile parkura geldik. Hadi bakalım. Hadi Bilge, haydi Bilge, haydi. Tam zamanı, tam zamanı. Şimdi başla. Süreyi tutuyorum. Hadi gençler. Loy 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 loy, süreyi tutuyorum. Haydi bakalım. Döndü. Bilge neredesin? Bilge biraz bekle bence. Beceremiyorum. Çok hızlı. Çok hızlı gidiyorsunuz. Bade sen girmesen mi acaba? <laughs> Ben Bilge'yi takip edeyim.
Bilge yavaş git.
Bilge yavaş git.
Ya baba yapma ya.
<laughs> Bilge.
Kırıyorsun. Baba yapma.
<laughs> Yapma diyor. Bilge seni takip ediyorum babacığım. Haydi gençler. Ha ne dedi sen? Çok ayıp. Şşt, geveze mi?
Geveze dedim.
<laughs> Geliyoruz Bilge. Bekle Bilge, bekle. Bekle Bilge. Çok mu zor Bilge?
Ama bana göre kolay.
Bilge önce baba geçsin.
Her şey kolay bana göre.
Bilge önce baba geçiyor. Bak şu an arkadaşlar ben geçiyorum. Ama burası biraz alçak mı ne? Allah'ım. Arkadaşlar çok zor. Çok zor arkadaşlar. Geçiyorum. Anam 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 anam. Anam düşmeyeyim. Elimde kamera da var arkadaşlar. Çok sallanıyor arkadaşlar. Çok sallanıyor.
Aferin.
Başardım. Şimdi onlarda sıra arkadaşlar.
Bak sallama.
Evet arkadaşlar şimdi sıra sizde. Bilge hadi.
E ben.
Başarabilirsin Bilge. Çok sallanıyor Bilge. Bilge çok sallanıyor. Bilge düşecek mi acaba? Aa, Bilge aferin Bilge. Aferin Bilge.
Eyvah Allah'ım.
Oo Bilge bu. Dur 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 babanı bekle.
Bilge bekle, Bilge bekle.
Bilge bekle.
Ama bu sallanmıyor. Sağlam
Her seferinde aynı şeyi yap.
Bu çok tehlikeli mi Bilge yoksa?
arkadaşlar. Bu sallanmıyor. Hayır.
Bu çok daha tehlikeli Bilge.
Ama sallanmıyor böyle.
O zaman baban kamerayı kendine aldı. Arkadaşlar yüzümü görmeniz için alıyorum.
Evet.
Allah, bir baba geçiyor. Bir baba geçiyor.
Baba.
Bilge Su neler yapacak? Bilge Su neler yapacak? Hazırız.
Bilge Su arkadaşlar. Ve süre başladı Bilge. Baba da gelsin mi?
Hayır baba gelmesin.
Sallansın mı her yer?
Baba hayır.
Bilge korkmaya başladı. İki kişi bindik.
Ya baba hayır.
Bilge Su. Bilge Su arkandayız Bilge Su.
Ya baba yapma ya.
Başarabilirsin Bilge Su.
Sallıyorsun sen.
Acıcık salladım Bilge Su.
Ya, ya baba yapma ya.
Babacığım başarabilirsin.
Oluyor.
Bu lastikler ne? Bilge bizim arabanın lastiklerini koymuşlar buraya. Ve Bilge başardı. Arkadaşlar Bilge başardı. Allah ben düşüyorum bu arada. Allah. Bilge Su nerelere gidiyorsun? Allah ben buraya nasıl gireceğim Bilge ya?
Ya baba.
Bilge ben çok uzunum ama. Arkadaşlar ben çok uzunum.
Burası bayağı zor yalnız gelmeyin.
Gelmeyelim mi? Bilge.
Ben yaparım bunu.
Mahvolduk Bilge. Allah. <laughs>
Bak. Bakın arkadaş.
Sığamıyorum diyene bak. Allah. Allah Bilge.
Ben önden gidiyorum.
Bilge nereye gidiyorsun Bilge?
Daha neler neler.
Yakalayacağım seni Bilge. Biraz sallayayım mı Bilge?
Ya baba sallama.
<laughs> Tamam Bilge sal.
Ya sallama.
Bade sallıyor Bade.
Ya sallama Bade.
Ba evet. Bade niye sallıyorsun? Niye sallıyorsun?
Bize bağırıyor arkadan.
<laughs> Niye sallıyorsun?
Arkadaşlar parkur dediğiniz her zorlukta yapılabilmeli yani.
Vay, Bade suyu görüyorsun Bilge.
Ay Bilge gitmiş.
Bilge neredesin Bilge?
Buradayım.
Bilge kayboldu arkadaşlar. Bilge şeyde kayboldu. Bilge.
Ya baba buradayım ya.
Bilge bizden kaçma. Bilge bizden kaçma. Seni yakalayacağım.
Baba
<laughs> Tamam tamam tamam.
Ben de düşüyordum Bilge.
Tamam Bilge.
yapmıyorum.
Tamam tamam yavaş gidiyoruz yavaş.
Sallıyorsun.
Sallamıyorum babacığım.
Sallıyorsun.
Sallamıyoruz.
Arkadan birileri de geliyor ya.
Ben bir daha binmeyeceğim sizle.
Aa bir, birileri geliyor aşkım, birileri geliyor.
Kendim bineceğim.
Bir, arkadan yirmi kişi geliyor.
Gelmesin ya.
Neden olur mu öyle şey?
Gelmesin bana ne?
Ortak kullanım alanı bu. Bade yapma Bade.
Ben yapmadım. Ben yapmadım.
<laughs> Sallama abi diyor bak o da. Bilge.
Ben bir daha bineceğim.
Nereye biniyorsun? Hayır arkada insanlar var, olmaz.
Ya bir daha yapacağım baba ya.
Hayır. Hayır yapamazsın. Buradan giriş yok zaten öbür taraftan. Hadi hadi hadi.
Öbür taraftan yapacağım.
Hadi bakalım nasıl başardın mı?
Öbür taraftan.
Güzel beğendin mi?
Öbür taraftan.
Önüne bak önüne bak önüne.
Öbür taraftan bineceğim.
Bilge Su beğendin mi?
Öbür taraftan bir daha bineceğim.
<laughs> Öbür taraftan bir daha girecekmiş.
Ama bu sefer kendim.
Tabii. Bilge. Pişt, Bilge buraya gel. Buraya buraya çabuk.
Üç. İki. Aa baba nereden çıktı bu? <laughs> Çok Çok korktum.
Merhaba arkadaşlar, trambolindeyim.
Trambolinde misin Bilge? Heyecanlı mısın? Bilge çok fena. Bilge çok fena zıplıyorsun Bilge. Ayağından yakalayalım mı Bade onu? Bade şu ayağından yakalayalım onu. Gel buraya senin ayağın. Ellerimi yakalayacağım seni.
Bilge her hafta Vega'ya gittiği için biliyor.
Yakalayacağım seni.
Değil mi?
Bilge nereden biliyorsun bunu?
Nasıl hızlanacağını falan biliyor.
Nereye biliyor? Vega'ya mı gidiyor her hafta?
Evet.
Hmm, oradan alışveriş merkezinden biliyor zıplamayı.
Arkadaşlar hani oradan biniyorduk, kartlı video yapıyorduk.
Oo, ne kadar yük- kartlı video ne demek ya?
Hani böyle kart okutuyoruz ya.
Babacığım kartımı unuttum var ya.
Ha, kartlı video yapıyorduk, doğru. İzliyorlardı bizi değil mi kartlı videodan?
Orada en yukarı.
Bilge çok yükseğe gidiyorsun Bilge.
Şey yap bari.
Ya daha ne kadar saçmalama.
Bilge oradan bir sayı göster ben bileyim Bilge. Bilge en yukarıdan bir sayı göster ben bileyim.
Oh.
Ablası bir sayı göstersin ben bu kameradan bakarak bileyim.
Sayı göster.
beş. Doğru mu?
İki.
iki mi?
İki yaptım az önce.
Nasıl oluyor ya? Kameradan kaçıyor ya, vallahi billahi göremiyoruz hepsini. Çok yükseğe yapma. <laughs> Bilge kendi zıplayamıyor mu? Bilge kendi zıplayamıyor mu? Zıpla. Zıpla Bilge. Zıpla. <laughs> Çok iyi, aferin.
Hadi gösteriyorum.
Hadi göster. üç. Doğru mu?
Hayır.
Doğru.
Doğru. Ablası doğru değil mi?
Ay.
beş mi? Bilge en yukarıya ne kadar zıplayabilirsin görelim.
En İyi de çek.
En, en yukarıya. En yukarı. En yukarı. Oley! Bravo Bilge. Bilge'ye bir alkış gelsin arkadaşlar. Bravo. Bilge Su arkadaşlar inanılmaz zıplıyor. Olağanüstü zıplıyor. Ablası onu havalara uçuruyor. Bade Su ne düşünüyorsun? Bade Su.
Ay Bilge hiç mutlu olmuyor arkadaşlar ama.
Bilge bütün gücünü ver diyor. Bade kol kası yaptı arkadaşlar. Burada kolları görelim Bade. Kol kasları.
Bugünkü sporumu burada yaptık arkadaşlar.
Bugünkü sporu da yaptık. Fitness'a gerek kalmadı. Bravo Bilge. Harika. Allah çok yukarılara gitti Bilge ya. Mükemmelsin Bilge. Bilge Su çarpışan botta mısın bu sefer?